Elmalı kurabiye yapıyoruz. üç tane iri elmamızı rendeledik. Şu anda ocağımıza aldık. Suyunu biraz böyle çekmeye başladı gördüğünüz gibi. Şimdi bir yemek kaşığı pudra şekerini ekliyorum. Elmalarınızın şeker oranına göre ve tabii ki damak tadınıza göre siz e, ayarlayabilirsiniz. Ben e, şekerli sevdiğimiz için iki yemek kaşığı tepeleme olmamak şartıyla şekerimi de ekledim. Bir çay kaşığı dolusu da tarçın. Şöyle dolu dolu üç yemek kaşığı da ceviz koyuyorum. Çoğaltabilirsiniz. Tarçın kokusu her yeri sardı. Burada dikkat edeceğimiz e, püf noktamız elmamızın suyunu güzelce, güzelce çektirelim ki kurabiyelerimizi ıslatıp hamurlaştırmasın. Elmalı kurabiyemizin hamurunu yapmaya başlıyoruz. Bir paket oda sıcaklığında bekletmiş olduğumuz margarinimizi, bir kaşık nişasta, bir yumurtanın bütünü, birer paket vanilya ve kabartma tozu, birer çay kaşığı, birer e, birer çay bardağı e, sıvı yağ ve yoğurt ekledikten sonra mıncıklamaya başlıyoruz. Harcımıza azar azar kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyerek yoğuruyoruz. Şu anda e, elmalı kurabiyemizin hamurunu gördüğünüz gibi yumuşak, ele e, yapışmayacak kıvamda ama oldukça yumuşak bir kurabiye hamurum var. Bunun kıvamı bu şekilde. Gördüğünüz gibi elinizle de bir yoklarsınız. Şekil verdiğiniz zaman da çatlamayacak bir hamurumuz var. Ama gel görün ki e, biz içine e, şeker koymayı unuttuk. Bu hamur kıvamını aldıktan sonra da içerisine toz şeker eklememiz mümkün değil. E, hamurumu da çoğaltmak istemiyorum. Bunun için de üç e, tepeleme diyebileceğim kadar pudra şekerini ekledim. Bakalım kurabiyemizin e, sonu nasıl olacak?
Verdiğimiz ölçülerde bu e, boyutlarda tam bir tepsi e, kurabiyemiz çıktı. Aynı un kurabiyesi gibi üstünü çok fazla kızarmasını beklemeden fırından alacağız ve ılıkken pudra şekeriyle süsleyeceğiz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Ilıyan kurabiyelerimizi pudra şekeri serpiyoruz ve servise hazır.